Candan seven ayrılır mı gözünden?
Bir asırlık uykudan seni sevmekle uyandı yüreğim.
Benim yar
Yüzü kirli, yüreği yaralı bir çocuğum ben.
Kimi sevgi
Sana ne demeliyim bilmiyorum. Tarifsiz bir duygu bu.
Kimi
Senden başkasını sevecek yürek yok bende.
Damda baykuş.
Nafile, benden çok uzaksın, imkanın yok gelmeye.
Bülbül yavrusu ne Herkes tutmuş bir güzelin elinden.
Yoksun yanımda, isyan ediyorum. Ruhum sıkılıyor, bazen ağlıyorum.
Bana küsmüş ne bileyim.
Umudum yok hayattan, sensiz zevk alamıyorum.
Kimi sevmeyi bilmiş kıymet bilmez şımarır.
Gitme, gitme kal bende, tut ellerimi. Yüzümde tebessüm, yüreğimde nefesim ol.
Damda baykuş
Ya sen ben ol, ya da ben sen olayım. Bırakma beni,
Bülbül yaban güle konmuş.
bırakma beni,
Herkes tutmuş bir güzelin
bırakma beni.
Benim yar.